Hatırlarsanız 2010'lu yıllarda Pou diye bir tane mobil oyun çıkmıştı. Besliyordum, bakımını yapıyordum, oyun oynuyordum falan. Şu an o Pou oyunun 3 boyutlu halini oynayacağız. Evet, Pou'ya bak. Besle, yıka, temizle, oyna falan. Klasik Pou oyunu gibi yani. 3 boyutlu. Burası banyo. Oyun odası. Şurası yatak odası. Ha, mutfak. Aa, buzlukta da yemekler varmış. Ah. Buzluktan besleyeyim seni. Eksi 18 derecede taş kesmiş pizzanın tadı da başkadır. Ah. Ah, tavuk budu. Bir şey diyeyim mi? O kadar çok et ürünü yedi ki yani Türk gencinin iyi besleniyor diyebilir miyiz bu için? Aksakallı dedeye döndü lan. İlaç istiyor. Pou nereye gittin lan?
İşte gidiyorum bir şey demeden arkam.
<laughs> Ama Pou kayboldu. Yanlışlıkla duvara soktum Pou'yu. Hep ya tekrar. Bu sefer başardık. İlacını da verdik. Şimdi oyun zamanı. Top mu oynamak istiyorsun? Al. Abi bu nasıl bir top, yer çekimine meydan okuyor ya. Yatma zaman Pou. Büp. Çok da yatıyor gibi durmuyor ama. İyi geceler Pou. Büp. Lan neyse sağa sola atmayayım ya. Şimdi yine kaybolacak. Buraya mı koyacağız? Şimdi ikinci geceye geldik. Hey Pou kalk. Sabah oldu. Sehpanın üstünde dur ama duracağından şüpheliyim. Ha, duruyor lan. Koltukta otur Pou. Ya da uç, sen bilirsin. Yapacaklar Pou ve Paulina'ya bak. Ne Paulina'sı? Aa, demek sen Paulina'sın ha. Pou'dan da küçüksün. Hadi altta kalan canı çıksın oynayın. Bunları besleyecekmişiz. Gel buraya. Bunu bununla besleyebiliyor muyum? Yam yam Pou'lar yapayım. Şu Pou'ya güzel yemekleri vereceğim. Sana da sebze mebze iteleyeceğim. Bekle. Büyük Pou. Al domates. Oha. Paulina'ya bir koydum. Allah'ına kavuştu yemin ediyorum ha. Sen bir dur, seni de topla vurayım. Tamam, çok eğlendim. Hadi gidiyoruz. Paulina'yı bul. Ya çok bariz değil mi? Yedi falan ya da öldürdü. Zız mı? Zız ne demek? Paulina'yı yedim demek. Çıkart lan Paulina'yı. Neyse yatırak bunu. Paulina da yok zaten herhalde. O ses neydi? Pou? Pou. Demek oradasın. Sevgili dostum Pou. Sevgili dostum Pou. Bu ne lan? Oğlum bu tip ne? <laughs> Pou olmuş sana zortu. Yamyam Pou'nun hazin sonu diyebilir miyiz hocam? Çıkart. Bak senin de iyiliğin için. Neyse senin cezalandırma vaktin geldi ya. Ne cüretle yersin lan küçücük şeyi. Aa bu ne? Burada bir araştırma şeyi var. Bu hareket ettirilebilir görünüyor. Pou'yu yatağa koy. Bir de nya nya diye ses çıkartıyor geri zekalı. Kal lan burada. Seni yatağa koyayım ki sonra ben bunu açtığımda gelip jumpscare at değil mi? Aman jumpscare atmadan olmaz. Otur lan.
Geri kapatsana geri zekalı. Pou gelip jumpscare mi atsın illa ya? Olamaz. Kan. Ne yaptın lan sen? Gel lan buraya. Oh be, rahatladım. Topu yanıma alayım bence savunma olarak. Üstüme doğru gelirse atarım. O da uçar. Çok mantıklı diyenler like atabilir mi hemen? El feneri. Top işe yaramadı ya. Bunlar ne? Benim bacaklarım mı? Bu benim bacaklarımı koparmış ama bacaklarım o kadar Tom ve Jerry'deki şey etlere benziyor ki. Neyse. Aa, kanlar içinde. Bu ya ben Pou oldum. Merhaba. Kafana top attım. Bir cihaz bulup hareket et. Kaçmanın bir yolunu bul. Yapılacaklar. Ayaklarımı kesti. Evet. Hareket edemiyorum artık. Topumu da yanıma almıştım ne güzel ama attım gitti. Yemek ver. Aa, beni götürüyor. Teşekkür ederim lan. Yer değiştirdik. Oha, buraları niye kırmış bu? Geçemiyor diyor. Ayı gibi olmuş lan bu. Gerçi araba vardı. O arabayla hareket edebilirim herhalde. <laughs> Aracın onarılması lazım diyor. Peki ben aracı nasıl onarabilirim sevgili kardeşim? Parçalar için evi ara. Ha, gözün yansın. Olmuyor. Aa, şuradan geçerken mi alacağım acaba? Hoppa. Şimdi tekrardan beni arabanın yanına götür. Bu elimdeki tekerlek hakkında da hiç endişelenme. Aha. Şimdi götür beni. Bu kadar değil mi arkadaş? Daha ne yapayım ya? O izliyor. Onun dikkatini dağıt. Nasıl dikkatini dağıtacağım ki? Dınk. Ha, topu kovalıyor mal. Dışarı gidiyor musun top almaya? Gitsene. Gidiyor mu? Ha, gidiyor lan harbiden. Güle güle. Tamir ediliyor. Bak hayret. Bak arabanın ışıkları yanıyor. Kendi kendine yanmış ya. Pou izliyor ve kapı kapalı. Kapıyı açması için bir yol bul. Landline'ım var. Pou'nun dikkatini dağıtmak için birini arayabilirim ama kimi arayacağımı bilmiyorum. Numara alındı ha. Kapının üstteki numarayı aldım. Tamam, o zaman yatağa gidiyoruz. Oradaki numaradan ararız. Neden sadece 911 aramadığımı soruyorsan çünkü 9 bozuk. He.
Ne kadar komik.
Pizza 30 saniye sonra ulaşacak. Lan o zaman dur. Beni oyuna götür. Niye top yanıma getiriyorsun gerizekalı? Pizza geldiğinde ben kaçan Z olacak. Hah, koş kapıya bak. Topla oynama, kapıya bak. Aa mı? Ne oldu görmedim ki. Neyse ben gidiyorum, bay bay. Kurtuluyorum ha gayret. Hay senin araba gibi. Çıkın lan. Aha. Aa. Oha. Oha Pou ne kudretlisin lan. Dünyanın en kudretli Pou'su. Merhaba. Kudretli Pou. Ha, kaçabiliyorum hala. Pou çekil önümden. Merhaba. Pou sen kudretli olabilirsin ama ben de hızlıyım ve kapıdan kaçan Zi. Neden kaçamıyorum? Yine mi? Yine mi? Yapma. Bip bip.
Oğlum ben zıplayabiliyormuşum. Neden zıplayabiliyorum? Böyle bir saçmalık mı var ya? Bu ne oğlum, göğe yükseldim. Abi yapacağın oyna ya. Böyle bir durumda yapacak tek bir şey var. Hoşça kal Pou. Sonuç olarak siz olun, Pou'larınızı aşırı beslemeyin. Yoksa bu şekilde aşırı güçlenip, kudretlenip, ayaklarınızı kesip sizi akülü arabanızla beraber sağdan sola fırlatabilecek kadar güçlenebiliyorlar. Bu tarz harika oyunların devamını <laughs> istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşçakalın. Sevgili dostum Pou.